Yeni Şafak muhabirleri Ayşemine Alioğlu ve Taha Hüseyin Karagöz, Afganistan'da geçirdikleri üç günde sokakların nabzını tuttu. Alışveriş merkezlerini gezdi ve sözü ümitlerini sonu gelmeyen savaşlarda tüketen halka verdi. Afganistan halkı ilk başta güvenlik kaygısıyla konuşmaktan çekinse de muhabirlerimiz Türkiye'den geldiğini söyleyince konuşmaya karar verdi. Batı basını İslamofobiyi beslemek için ısrarla başka noktalara çekse de Afganistan halkı en büyük derdinin savaş, uyuşturucu, işsizlik, yoksulluk ve göç olduğunu söyledi. Memurlar maaşsız. kırk iki yıldır kaosun bitmediği ülkede devlet memurlarına son üç dört aydır maaş verilemediği belirtiliyor. Neredeyse tüm temel ihtiyaç malzemelerinde dışa bağımlı olan ülkede ithalat durduğu için ciddi sıkıntılar baş gösteriyor. Muhabirlerimiz çarşı pazarda ürün bulmanın zor, bulunsa da pahalı olduğunu söylüyor. Güvenlik kaygısıyla isimlerinin yazılmasını istemeyen halkın büyük çoğunluğu böyle yaşamaktan bıktık, bu savaş artık bitsin diyor. Fiyatlar düşüşte. Kabil'in merkezi Yenişehir Caddesi üzerindeki bir alışveriş merkezine uğrayan muhabirlerimiz giyim mağazasında alışveriş yapan kadınlarla konuştu. İşletme okuduğunu aktaran on dokuz yaşındaki Krishma Nazari, şimdilik okullar kapalı, ülkemizde üretim olmadığı için her şeyi dışarıdan ithal ediyoruz. İç savaş çıktığında undan pirince, petrolden tekstile kadar birçok üründe yokluk başladı. Bulsak bile aşırı pahalı. Yavaş yavaş fiyatlar düşüyor. Bu coğrafyada pirinci bile ithal etmek bizi çok üzüyor. Bu savaşların artık bitmesini istiyoruz dedi. İlk önce korktuk. Yine aynı yaşlardaki Silsile Meryem ise Taliban'ın Kabil'e geldiği ilk günler çok korktuklarını ifade etti. Öğrenci olduğunu aktaran Meryem, şimdi okullar kapalı, özgürlüğümüz elimizden gidecek diye çok korktuk. Taliban geldiğinde ilk birkaç gün evden çıkmadık. Şimdi arkadaşlarımla gezmeye geldim. Her şey çok pahalı, yokluk var. Ülkeyi terk etmek istiyorum ama olmuyor. Eğitimime umarım devam edebilirim dedi. Uzun savaşlara ev sahipliği yapan Kabil'in her yanında ayrı bir hikaye olduğunu aktaran muhabirlerimiz, şehir merkezindeki Zarnigar Parkı'nın da o noktalardan biri olduğunu belirtti. Muhabirlerimiz o parkı şu sözlerle anlattı. Park, iç savaş sırasında varını yoğunu satıp kaçakçılara vererek İran'a geçen, ancak İran tarafından deport edilen insanlarla dolu. Kaçakçılara vermek için her şeylerini sattıkları için köylerine dönemediklerini ifade ediyorlar. Çadırlarda yaşam savaşı veren aileler kendilerini bizim yurdumuz yok diye tanımlıyor. Çalışacak iş bulamadıkları için çevreden gelen yardımlarla yaşamlarını sürdürüyorlar. Kişi başı dört bin dolar.
Ülkeden çıkma hayaliyle malını mülkünü satıp İran'a yola çıkan Muhammed Mesut, Yeni Şafak'a yaptığı açıklamada birkaç ay önce kişi başı dört bin dolar verip yedi çocuğumla İran'a gittim. Yol boyunca aç susuz kaldık. Sonra İran bizi geri gönderdi. Köyüme gidecek kadar bile param yok. Burada çadırda kalıyoruz. Bir aydır sersefil haldeyiz dedi. Canar H'de otuz beş bin Afgani ile yola çıktım. Bizim niyetimiz İran'a gitmekti ama bizi deport etti. Sorun neden gidiyorum? Beş çocuğum var ve açız. Ne iş ne para var. Yola çıkıyoruz diye her şeyimizi sattık, geri döndük fakat köyümüze bile gidemiyoruz diye konuştu. Bizim yurdumuz yok. Çocuklarını Türkiye'ye gönderen Mamur Canar'a durumunu yalnız kalıyordum, savaş çıkınca evimi ve eşyalarımı satıp ülkeyi terk etmeye karar verdim. Paramın hepsini kaçakçılara verdim, şimdi geri beni buraya getirdiler. Ne evim ne param var. Kış geliyor, ne yapacağımı bilmiyorum sözleriyle özetledi. Kavkiye Hanan ise şunları söyledi. Eşimle yeni evlenmiştik, iş bulmak için Kabil'e geldik. Sonra iç savaş çıktı. Varımızı yoğumuzu satıp kaçakçılara verdik. Zor şartlarda İran'a gittik. Sonra deport edildik. Bizim yurdumuz yok. Bir aydır burada çadırdayız. Bankalarda para yok. Ülkede finans sisteminin de alt üst olduğunu belirten muhabirlerimiz bankaların faaliyet göstermediğini ifade ederek şu izlenimlerde bulundu. A T M'lerde para yok ancak A T M'lerin önü hınca hınç dolu. Kimse D A E Ş'ın saldırı düzenleyeceği istihbaratına ve havalimanı yakınlarında patlayan roketlere aldırış etmiyor. İnsanlar çalışacağı umuduyla A T M'lerin önünde bekliyor. Yeni Şafak muhabirleri Ayşemine Alioğlu ve Taha Hüseyin Karagöz, Afganistan'da geçirdikleri üç günde sokakların nabzını tuttu. Alışveriş merkezlerini gezdi ve sözü ümitlerini sonu gelmeyen savaşlarda tüketen halka verdi.